Merhabalar herkese, hayırlı pazarlar diliyorum. Hatta günaydın diyorum. Ee, çünkü daha sabah saat sekiz civarı. Bereketli, huzurlu bir gün, sağlıklı bir gün olsun ümidiyle diyorum. Çok fazla sesli konuşamıyorum. Ee, komşularım rahatsız olmasın, sesim gider diye. Çünkü ortalık çok sessiz. Neyse, ne yapıyorum? İsterseniz ne yaptığımıza önce bir göz atalım. Evet, ne yapacağız bugün? Çok güzel bir bazlama yapacağız. Şöyle puf puf kabaran tavada çok güzel, muhteşem bir bazlama yapacağız. Bütün detayları vereceğim sizlere. İsterseniz hemen gelin, zaman kaybetmeden tarifimizin detaylarına birlikte bakalım. Öncelikle şöyle her zamanki gibi mayalı hamurumu olmazsa olmazım toz şeker aldım. Toz şekerim bir yemek kaşığı, bir silme yemek kaşığı toz şekerimi aldım meşhur mor kabıma. Daha sonra şöyle altı yüz milim kadar bir su bardağı süt, diğer ikisi ılık su olmak şartıyla, yani süt de ılık olacak. Şöyle güzelce kabıma alıyorum. Evet, şöyle sütümü aldım kabıma, şöyle bir çalkalayayım, şekerim erisin. Şöyle, evet. Şimdi e, standart bir paket mayam var. Mayamı güzelce ilave ediyorum. E, artık beni takip edenler biliyor. Mayamı ekledikten sonra asla bir kaşık vesaire kullanmıyorum. Şöyle bir iki sarsıyorum mayanın emilimi sağlansın. Ve güzelce üzerini kapatacağım. Üzerini kapatıp on dakika, on beş dakika, on beş dakika ideal, on beş dakika kendi ön mayalanması için bekleyeceğim. Evet, ön maya işlemim tamam. Şöyle göstereyim hemen size. Şöyle bakar mısınız? Nasıl kabardığını görüyorsunuz. Aynen böyle önceden mayalandırmış oluyoruz aslında. Şimdi bir tek tuz ve e, un ilavesi yapacağım. Yumurta e, ya da yağ kullanmayacağım. Şimdi e, yaklaşık olarak bence sekiz on bardak un kullanacağımı tahmin ediyorum. Ve şöyle bir püf nokta söyleyeyim. Tuzumu kesinlikle unumla birlikte alacağım sonrasında. Bunu diğer videolarımda da söylemişimdir çok kez zaten. Şimdi alalım hemen. Önce bir üç bardak koymak istiyorum. bir standart su bardağıyla düşünebilirsiniz. Biraz az koyuyorum dikkat ettiyseniz. iki, üç. Şimdi bir güzel şöyle karıştırayım, toplansın. Yine elimle yoğuracağım tabii ki ama şöyle biraz toplansın hamurum. Evet, daha çok yolumuz var. Bir üç bardak daha alalım.
Bir,
İki, üç, dört,
iki,
bir, iki, üç,
üç, altı bardak etti şu anda. Tuzumu alıyorum artık. Şöyle serpiştiriyorum. Bir kayıtta mıyız diye bir bakmak istiyorum. Bazen sıkıntı olabiliyor. Yok, evet. Şimdi güzelce karıştırayım. Biraz toplansın, sonra elimizle dalarız. Evet, görüyorsunuz toplanmaya başladı. Bir bardak daha almak istiyorum içerisine. yedi bardak oldu. İçerisine başka bir şey eklemeyeceğim. Sadece un ilave ederek yumuşak bir hamur elde etmek istiyorum. Yumuşak. Ee, o yüzden ben şöyle bir yoğurayım. Geleyim, kıvamını da göstereyim size. Kaç bardak eklediğimi de söyleyeyim. Evet, şöyle güzel bir hamur oldu. Göstereyim kıvamını size. Şöyle hoş bir hamur oldu. Şimdi aldım, daha dar bir kaba aldım. Çabuk mayalansın istiyorum. Ee, yaklaşık yarım saat kırk dakika, belki bir saatiniz varsa hatta bir saat kadar böyle bir kendini salsın. Çünkü e, bezelerle de dinlendireceğiz biraz. Bu böyle kendi halinde kabara dursun. Üstünü kapatıyorum. Ekstra bir daha üstünü bir şey de örteceğim. İyice mayalansın diye. Evet, yaklaşık bir saat kadar mayalandı hamurum. Fazlası değil, biraz işlerim vardı. Onları halledene kadar mayalandı. Şöyle göstereyim size. Harika oldu yine tabii ki. Çok seviyorum mayalı hamur. Şöyle alayım. Tabağımda kalmasın. Evet. Şöyle bir toparlayalım. Yani poğaça hamuru gibi olmuyor. Farklı bir hamur aslında. Hem yoğurması daha zor. E, yağsız bir hamur çünkü. Mayalanırken de farklı oluyor. Şimdi ben bunu sadece yarısını kullanacağım. E, diğer yarısını normal ekmek yapmayı planlıyorum. E, o biraz daha mayalanacak. Ben yarısını alacağım sadece. Şöyle tahtamı hazırlayayım. Yarısını alıp geliyorum. Evet, şimdi hamurumun yarısından biraz daha fazlasını aldım. Ee, ölçü olarak bilin istiyorum. Şimdi bunu güzelce bezelere ayıracağım. Çok büyük de olmayacak bezeler. Çok küçük de şöyle mandalina büyüklüğünde bezelerim olacak yine.
Bazı küçük oluyor sanırım ama mutfak teraziniz varsa aslında üşenmiyorsanız en güzeli, hepsi böyle muntazam bir şekilde olsun istiyorsanız. Bu arada çok sessiz konuşuyorum sanırım. <laughs> Kendi kendime konuşuyor gibi hissettim bir anda. Ee, böyle daha güzel olsun istiyorsanız şekli kesinlikle terazi kullanabilirsiniz. Kaç tane çıktı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaklaşık on tane. Evet, tahmin ettiğim de buydu zaten. on tane şöyle ee, hamurum hazır. Şimdi ben bunları güzelce yuvarlayıp bezelerimi hazırlayacağım. Şöyle şöyle göstereyim isterseniz. Şöyle bezelerimi hazırlayacağım. Güzelce yapacağım ama bezemi. O önemli. Şöyle şuraya hepsini dizeceğim. Çünkü sonrasında yine mayalandıracağız. Evet, şöyle bezelerim hazır. Üzerini örteceğim. Üzerini örttükten sonra e, yine bir on beş yirmi dakika böyle bir kendini salsın. Sonra hemen açalım. Evet, bu kadar mayalanma yeter. on beş yirmi dakika mayalandı. Gördüğünüz gibi biraz kendini salıyor hemen zaten. Şimdi şöyle güzelce nasıl açtığımı göstereyim. Çok böyle sarsmadan ki kabarsınlar. Tamamen pasta tabağı ideal ölçü. Evet, pasta tabağı kadar. Şimdi hepsini yapıp geliyorum. Evet, şöyle bir tane tavayı aldım. Güzelce ısıttım. Ee, benimki döküm tava, gözleme tavası diye geçiyor ama hiç fark etmez. Herhangi bir tava da olur ama böyle nazikçe koyuyorum. Ee, bezin arasında, sofra bezinin arasında on beş yirmi dakika beklediğini nazikçe koyuyorum. Çünkü e, eğer dediğim gibi yırtılırsa kabarması engelleniyor. Şimdi hiç durdurmuyorum buralarda, birlikte yapalım diye. Orta ateşte, orta ateşte kesinlikle tavayı yağlama vesaire hiçbir şey yok. Şöyle güzelce, tava biraz büyük olduğu için e, ayarlamak biraz sıkıntı oluyor. Şimdi tam daha kabarmadan şöyle bir kat daha döndürüyorum. Etti iki. Birinciyi de sayarsak.
Görüyorsunuz. Hiç durdurmuyorum buralarda ki ne kadar pişirdiğimi görün diye. Hep bir taneyi hep böyle yapacağım ki hani e, detayları görün diye. Bir daha döndürdüm, artık pişmesini bekleyeceğim. Yani o kabarma şeyini verdim, kıvılcımını. Sonrasında e, artık bir taraf pişsin, sonra diğer taraf pişsin diye bekleyeceğim. Böyle elinizle de onunla oynayabilirsiniz biraz. Hoşuna gidecektir. Kontrollü olması lazım ateşin. Ani bir kabarma bekliyorum ama sadece şu taraftan kabardı. Şöyle alayım. Görüyorsunuz bu taraf biraz kızarmaya başladı. Şöyle görün nasıl kabardığını. Biraz da şöyle dursun. Yani dikkat ettiyseniz her yüzde biraz daha kabarıyor aslında. Her yüzde biraz daha kendini buluyor. Hazır Ramazan'a da yaklaşıyoruz. Böyle çok güzel bazlamalar sahurda müthiş. Ee, susatıyor mu? Susatıyor ama olsun. Ee, çok geç tam böyle ezana yakın olmadıktan sonra bir sıkıntı yok. Çok güzel oluyor. Hem e, sahura hem iftara. Gerçekten harika olacağını düşünüyorum. Geçen sene bayağı yaptım ama video çekemedim. Bir tur daha. Her turda biraz daha dediğim gibi kendini buldu aslında. Hamurumuz güzel bir hamurdu. O açıdan şanslıyız belki. Güzel bir hamurdu. Yani hamur işi biraz şans. Ya da nasip mi desek bilemiyorum.
Evet, bu işlem başarılıdır. Bir yerden patlak verince hemen sönüyor gördüğünüz gibi. Güzelce pişsin. Onu alacağım. Yağlamayacağım ben. Ee, dilerseniz ara katlara yağ sürüp öyle pişirdikçe üst üste getirebilirsiniz. Ama yağlayınca buzdolabında oluyor ama yağsız olsun istiyorum. Zaten isteyince tereyağı süreriz yine. Ee, sıcak sıcak. Buzluğa atmayı planlıyorum. Yani poşetleyip buzluğa atacağım. Aynı tandır ekmeği gibi. Evet, bu başarılı. Hemen tahtama alayım bunu. Tamamdır. Bunu aldım. Bir tane daha koyalım. Oraları Evet, bazlamalarım hazır. Kahvaltımız da hazır. Hatta kahvaltı değil, öğle yemeği oldu. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Yani tereyağı sürmedim demiştim size. Çünkü bir kısmını buzluğa atacağım. Şöyle göstermek istiyorum. Çok sıcak. Uh, bayağı sıcak. Gösteremiyorum. Bayağı sıcak. Bakar mısınız? Şöyle. Harika oldu. İçerisine istediğinizi koyabilirsiniz. Kaşar peyniri, domates, salatalık, zeytin, tereyağı harika yakışıyor buna yalnız. Onu söyleyeyim. Evet, yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Abone ol neyi neyse artık ona <laughs> basmayı unutmayın. Ve aynı zamanda Instagram'da da et mutfagin alt tire matematigi sayfasından eğlenceli bir o kadar da telaşlı hikayelerime şahitlik edebilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın ama en önemlisi ne diyoruz şu günlerde? Sağlıklı kalın, hoşça kalın.